Ya neredesin kızım ya? Bu Tuğrul Bey toplantıda yoksun diye yine köpürdü.
Keyfimizden geç kalmadık herhalde. Kaza yaptık.
Ha yine birine çarptın yani.
Ne yapayım? Trafikte bütün direksiyon özürlüler gelip beni buluyor.
Ya hakikaten hep seni buluyorlar ha. Başka adam kalmıyor trafikte.
Eser söyle ne var?
Bu Tuğrul Ali Sait Akman'ın cenazesindeki fotoğrafları seçip habere koysun dedi.
Ha.
Haberi sallamaya devam ederse de kendine haritadan yer seçsin dedi.
Kaş. Hiç fena olmaz vallahi.
Şş, bana bak.
Hı.
O adam kim öyle?
Çarptığım adam.
Niye fotoğrafını çektin? Yakışıklı diye mi?
Yok be. Huylandım adamlardan. 8'de 888 ben suçluyum. Polis çağırmayayım diye 40 takla attılar. Para teklif ettiler. Fotoğraf çektirmek istemediler. Tuhaftı yani. Ben de ne yaptım? Cep telefonundan çektim.
Kızım ne alakası var? Çenenle bezdirmişsindir adamı. O da ne yapsın? Senden kurtulmak için bir sürü şey yapmıştır işte.
Eser defol.
Tamam.
Gelebilir miyim efendim?
Gel Nihat.
Şirketlerin alacak ve borç hesaplarında gerekli oynamalar yapıldı. Dönem sonu bilançolarında hepsinin zarar ettiği ortaya çıkacak.
Güzel. Yarın yönetim kurulunu toplayabiliriz o zaman.
Nerede hala bu?
Vallahi şimdi buradaydı.
Ben de sana kahve aldım, yanına geliyordum.
Haberden ne haber? Randevu aldım. Yarın ailesinden onay almaya gideceğim.
Her şey hazır. Fotoğrafları seçeceğiz o kadar.
Bakalım kimler varmış cenazede. Hepsi bu mu?
En iyileri orada, gerisini ayırdım.
Onları da ver.
Ay oraya karışmış.
Ver bakayım onu.
Nereden buldun bu adamı?
İşte bu sabah arabama çarptı ya. Çarptılar, bana çarptılar. Bu sabah kaza yaptı. O adamın resmini çekmiştim. Kim ki o? Önemli biri mi?
Önemli tabii. Eski bir kabadayı. Yıllar önce yurt dışına kaçmıştı. Kuzey, Taşova.
Yok ya. Kuzey Taşova falan değil. Adam bana kartını verdi. Dur bakayım. Neydi şey? Sen bir yardım etsene, bir şunları tut. Heh. İşte. Davut Yılmaz. Kuzey Taşova nereden çıktı ya?
Ne oldu?
Aklıma bir şey geldi.
Anlatsana.
İlkokula yeni başlamıştım.
Söyle bakalım nasıl geçti bugün?
İyi. Öğretmen ödev verdi ama. Şiir ezberleyeceğiz bir tane. Yarın da tahtada okuyacağız.
Ne şiiri?
Bilmiyorum, kendimiz bulacakmışız. Sen şiir biliyor musun?
Biliyorum aslanım, biliyorum.
Yiğit olan muntazırdır o güne. Yiğidin başında duman olmalı. Yiğit olan yiğit kurt gibi bakar. Düşmanı görünce ayağa kalkar. Kapar mızrağını meydana çıkar. Yiğidin ardında duran olmalı.
Dur Poyraz, tamam. Nasıl şiir böyle evladım bu?
Yiğit şiiri öğretmenim. Babam öğretti.
Belli belli. Sen Şevki Bey'i yarın çağır da bir okula gelsin. Geç otur yerine.